Selamünaleyküm kardeşlerim. Hurda araçlar ve hacizli araçlar, trafikten men araçlar ne oluyor onu açıklamasını yapacağım. Geri dönüşümü mi gidiliyor? Onu açıklamasını net yapacağım. Bir de ÖTV ile ilgili bir açıklama yapacağım. Gördüğünüz gibi bunlar kazalı araçlar. Bakın. Bu şekilde dağılıyor kardeşlerim araçlar. Dağıldıktan sonra, yani daha doğrusu çıkma işi yapan parçaları kişileri duymuşsunuzdur. Çıkma işi yapan bunları alıyor araçları. Bu şekilde dağıtıyor, parçalıyor yani. İhtiyacı olanlar malzemeleri alabiliyor çıkmacılardan. Bu da Doğan Selex kaza yapmış aynı şekilde. Kamyonun altına girmiş araç. Aşırı süratliymiş ve de bakın gördüğünüz gibi. Bu da Kangoo aynı şekilde kaza yapmış. 1.5 bu tarafı komple gitmiş. Bunlar da toplanmıyor. Toplanır fakat maddiyat olarak çok yüksek fiyat tutar. Onun için mantıklı olan hurdaya vermek. Yani aracı hurda belgeli olarak yapıyorlar, hurda belgeli. Yani trafikten men ve o şekilde kullandığında trafikten men aracı siz kullandığınız zaman büyük bir cezası var. <coughs> Bu da gördüğünüz gibi Tata aynı şekilde kaza yapmış. Şu tarafı komple gitmiş. Bu da trafikten men şu an, yani şu an hurda belgeli bu araçlar. Hepsi hurda belgeli. Hurda belgeli aracın hurda belgesi olmadan hurdaya dağıtmayınız kesinlikle. Cezası var. Yani o şekilde satmayınız. Bu da uzun zamandır yatmış Kartal. Bakın motorunu göstereceğim size şimdi. Bunun motoru Audi A80 motoru. Ve motorunda sıkıntı vardı. Maliyeti yüksekti. Uzun zamandır yattığı için araç sahibi bu şekilde hurdaya veriyor. Gördüğünüz gibi dizel motor, Audi A80 motoru zamanında çok takılıyordu. O zamanlar mazot ucuzdu. Takılıyordu. Az yakıyor diye. Şu anda pek fazla kullanılmıyor. Bu da Skoda gördüğünüz gibi uzun zamandır yattığından dolayı muayene borcu derken araç sahibi aynı şekilde hurdaya veriyor. Bu da Şahin. Ve üst taban verilmiş. Hurdaya dağıtılıyor. Şu da Şahin. Genellikle Tofaş daha çok var sanayide. Aslında ÖTV işinde Tofaş'ta olur, Renault'da olur, yani eski arabalarda olur. ÖTV işi tutsa çok iyi olurdu. Çünkü en azından bir nevi olsa trafikten eski arabalar giderdi. Mesela gördüğünüz bu kaza yapan bu araç mesela Tofaş. Çok çabuk dökülüyor ama daha çok yeni model sağlam bir araba olsaydı biraz daha az hasarlı olabilirdi. Çünkü bazen yüksek hızla gidildiğinde Kaza yapan Tofaş ile yeni model arasındaki aracın farkı çok var. Çünkü genelde eski araçlar çürük olur ki aldığınız zaman da eski, yani çürük araba almanızı tavsiye etmem. Tabii herkesin bütçesi farklıdır. Şu an gerçekten her şey karma karışık piyasada. Araba piyasada bir yükseldi bir düştü derken hiçbir şey doğru dürüst kalmadı piyasada. Maalesef fırsatçılar da çok var kardeşlerim. Ondan araba alınırken çürük olup olmadığına dikkat ediniz. Ve motoruna dikkat ettiriniz. Arabayı alırken soğumayın. Burada gördüğünüz Tofaş aynı şekilde hurdaya dağılıyor. Dediğim gibi bakın bu da araç sahibi kaza yapıyor ve alkollüymüş dediklerine göre maalesef bu şekilde sağlam bir kaza yapıyor ve ağır yaralı. Komple dağıtıldı hurdaya bu şekilde. Artık değerlendirilecek parçaları bu şekilde yani. Bu da gördüğünüz Mitsubishi L3 aynı şekilde komple dağılmış. Bu da Volkswagen kardeşlerim aynı şekilde hurdaya dağıldı. Dağılıyor daha doğrusu, tam olarak dağılmadı. Değerlendiriliyor bunun parçası. Bu da bir zamanların efsane aracı Toros. Aynı şekilde dağılıyor. Dağılacak yani. Hurda olarak. Bir de şu var. Trafikte hem sakin hem de sabır olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazen bir hata insana çok büyük maliyetlere sebep verebiliyor. Örnek olarak gösterdiğim kazalı araçlar gibi mesela. Onlar da ve kaza yapanların çoğu ya dikkatsizlikten dolayı ya da alkolden dolayı maalesef o şekilde kaza yapıyorlar ve kesinlikle alkolü hiçbir zaman tavsiye etmem. İnsana en çok zarar veren şeylerden biri bu. Bu da kardeşlerim Anadolu. Bir zamanların Hacı Murat. Kapı da aşırıda gördüğünüz gibi motoru. Pek şu an günümüzde var ama az sayıda var. Genellikle onlar da yavaş yavaş zamanında trafikten azalmaya başladı. Şu anda mesela eski arabalarda bir nevi şu şekilde bitiyor. Genelde kaza yaparak bitiriyor. Yani ağır şekilde yapılan kazalarda çoğu kişi toplamıyor. Maliyetli olduğu için. Ondan şekil hurdaya veriyorlar. Bu da aynı şekil. Gördüğünüz gibi zamanda eskiden bir Anadolu. Ama bunların şu kısmı iyiydi. Araçlar sağlam gerçekten. Bunu sağlam yapmışlar. Zamanında insanımız sistemi de güzel yapmışlar. Bazı yeni araçlarda da hepsinin içi demiyorum tabii de bazılarında da teneke gibi plastikten yapılmış çoğu. Çıkma işi bence ihtiyaç olanlar için gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü bazı araçların yeni parçalar üretilmiyor. Çıkmacılarda bulunabiliyor. Bazılarından örneğin diyelim mesela yeni parça 1 milyarsa ikinci eli 500 lira. Yani yarı yarıya bir fiyat farkı oluyor. Bütçesi uygun olmayanlar için güzel bir şey bence.
Ya tabi genellikle şöyle bir şey var. Maalesef kolay şeyi insanımız zorlaştırıyor. Fırsatçılar da çok var. Bir diğer konu ise parçası bulunmayan araba almanızı tavsiye etmem. Örneğin Tata. Yani reklam gibi olmasın fakat da onların parçası zor bulunuyor. O tür arabaları kesinlikle almanızı hiçbir zaman tavsiye etmem. Parçası bulunur olacak. Motor kısmı güzel olacak ve dediğim gibi çürük olmayacak. Bu arabaları alın. Kafanızda sıkıntı olmaz, soru işareti olmaz. Araçta önemli olan bakımlardan biri ise kardeşlerim, yapmanız gerekenlerden biri trial kayış bakımları önemlidir. Bunun yüzünden yüksek maliyetlere sebep verebilir. Birincisi, çünkü trial kayışı koptuğu zaman sibop ile lastik birbirinden bağımsız döner ve birbirine değme sonucu sibop eğilir ve aşırı değme sonucu, yani sibop kestiği zaman pistona bile zarar verir. Bu da motor maliyetine sebep verebilir. Ve maalesef şu an bir motoru yapmak en az 100 milyardan başlıyor. Yani deli para. Ondan dolayı dikkatli olunuz. Bir diğer konu ise aracınızda su eksiltmesi olduğunda, kaçak olduğunda kesinlikle aksatmadan yaptırınız. Çünkü siz fark etmediğiniz zaman, hararet yaptırdığınız zaman aracın motor contası zarar görüyor ve aşırı yüksek hararetten dolayı da silindir kapağın yüzeye iniyor ve aşırı aşırı hararetten dolayı da motoru silindiri sarabiliyor. Bu da motor maliyetine aynı şekilde sebep verebiliyor. Bir diğer konu çok yapılan hatalardan biri ve tamirci hayatım boyunca en çok sık yani denk geldiğim bir şeylerden biri. Balata kolay kolay bitmiyor. Bitiyor ama nadiren bitiyor bazı araçlarda. Çoğu değiştirdiğim araçlarda fark ettiğim baskı maalesef. Baskı hep bitik oluyor, zayıf oluyor. Bakın şunda da gördüğünüz gibi aşırmış. Hep baskıdan. Balata oysa ki iyi durumda çoğu araçta. Bunun sebebi kullanıcı hatasıdır. Çok aşırı depreje bastığı için ve de yarım depreje çok bastığı için ışıklarda falan durduğunda da depreje gene aynı şekilde bastığı için ne oluyor? Zamanla baskı dağılıyor veya şu gördüğünüz kısım aşınıyor. Araç vitese geçmiyor. Vitese geçerken birinci veya geri vitese araba cart diyor. Bu da maalesef baskı balata değişimine gidiliyor. Bu hataya kesinlikle düşmeyin. Motor yağ bakımları aracın ömrünü her zaman uzatır. Ondan dolayı motor yağ bakımlarınızı fabrikanın önerdiği kilometrede değiştiriniz. Tabi her aracın farklıdır kilometre değişime <coughs> mesafesi. Bazılarında 10.000'de, bazılarında 5.000'de, bazılarında 15.000'de. Bunun sebebi kullanılan yağın inceliğinden dolayı ve kalitesinden ve modelinden dolayı değişebiliyor.
Ya ve de yağ filtresini değiştiriniz. Motor yağını değiştirirken boşuna değiştirmiş olursunuz eğer yağ filtresini değiştirmediğiniz zaman. Bir diğer konu ise maalesef çok kaza ya sebebiyet veren şeylerden biri ön düzen işidir. Ön düzende de herhangi bir rotille kopma, zayıflık olduğu zaman, koptuğu zaman teker yerinden boşa çıkma ihtimali olabilir. Bu da kazaya sebebiyet verebilir maalesef. Bir diğer konu ise lastiklerinizi söktürdüğünüz zaman mutlaka üstünde bekleyen, yani tamircinizi temin edin. Lastik bijonlarını sık kontrol etsin. Çünkü bundan dolayı da maalesef lastikçilerde veya işte başka şeylerde işi tam olarak çözememiş insanlarda yaptığı hatalardan dolayı lastik çıkması veya kaza sebebiyet verenler de oldu daha öncelerden. Ondan dolayı önemli bir husustur bu da. Özellikle benzinli ve tüplü araçlarda kaçak olduğunda mutlaka bakıttırınız. Çünkü benzin ile gaz arabanın yanma ihtimaline bile sebep verebilir. Çoğu aracın yanma sebebi benzin ve gaz kaçağından dolayı oluyor. Hatta %90'ı ondan dolayı oluyor. Öbürkü yanmaları sebebi ise tesisatta şasede birbirine temas sonucunda araç şase yapıyor ve şase sonucunda yanıyor maalesef. Bu da bir etkidir. Ama dediğim gibi kesinlikle koku varsa, kaçak varsa mutlaka gazcılarınıza veya tamircinize kontrol ettiriniz. Bu da büyük maliyetlere sebep verebilir. Şanzıman ile diferansiyel yağları ortalama 70.000 civarında değiştirmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir su içinde olduğu zaman içini temizlettirin, o şekilde kullanmayın. Çünkü bu da zamanla şanzımana zarar veriyor. Dişli takımına vitesini atma veya ötme veya şanzıman değişimine kadar zarara sebebiyet verebilir. Bu da önemli bir etkidir kardeşlerim. Şu anki videom bu kadar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz herkese.